Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, umarım görüntü iyidir. Şimdi Ümraniye'deyim. Ümraniye Altınşehir. Yani Dudullu istikametindeyim. Ataşehir'e gideceğim. Sizlere uzun zamandır böyle trafik videolarını çekmemiştim. Özledim de açık söylemek gerekirse. Bugün hem bu çekimi yapayım istedim sizlere. Umarım görüş açısı iyidir. Uzun zaman çekmeyince alışmak gerekiyor. Şu an göğüs kamerasıyla çekiyorum. Evet. O riski almayalım. Sollamada. Şöyle ben biraz değişik yollardan gideceğim. Arkadaşlar. Yoğun bir e, trafik Ümraniye'de oluyor genelde. Evet, kırmızıya yakalandık. Şu an çift motorlu bin iki yüz elli wattlık bir elektrikli bisiklet kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir sollayalım. Bu arada kendi bataryam yok. kırk sekiz volt destekli bir bataryayla, otuz amperlik bir bataryayla sürüyorum. Kendi bataryamı ofiste bıraktım. Bu geçici bir batarya. elli iki voltla çalışıyordu arkadaşlar. elli iki volt destekli bir bataryam vardı. Şu an kırk sekiz volt destekli bir bataryayla sürüyorum. Aradaki farkı ben hissediyorum kullandığım için. Evet dostlarım, elektrikli bisiklet sizler de satın alabilirsiniz. Gerçekten birçok amaçla kullanabiliyorsunuz. Örnek verecek olursa işe gidip gelmek için, öğrenci arkadaşların okula gidip gelmesi için e, gerçekten çok ideal. Ticari amaçla da kullanabilirsiniz. Kuryeci arkadaşlara söylüyorum. Evet, bu araba buradan geçer mi? Biraz zorlanır. Evet, ışıklar dışında genelde takılmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Her aradan e, elektrikli bisiklet geçiyor. İnanın motosikletler bile takılıyor. Siz takılmıyorsunuz.
Sinyal vermeden yolun ortasında duruyor. Böyle arada bir kornaya basacaksınız arkadaşlar. Şoförler çünkü aradan geçtiğimizi düşünmüyorlar. Aniden kırabiliyorlar direksiyonları sinyal vermeden. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz trafik fena durumda ama elektrikli bisiklette trafik yok. <laughs> Bu en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Mesela ben şu an işe gidiyor olsam, e, şu an işteyim ama sabah olduğunu düşünün, işe gidiyor olsam bu trafiğe takılmıyorum. E, neyle gidersiniz gidin, otobüs, minibüs arkadaşlar, kendi aracınızla muhakkak takılırsınız. Bizim takıldığımız tek şey kırmızı ışıklar. Onun dışında kolay kolay takılmazsınız. Daha saate de bakalım. Saat şu an e, biri otuz yedi otuz sekize geçiyor arkadaşlar. Hadi otuz beş geçe çıktık desek üç dakikada buraya geldik. Bakalım ne kadar sürede Ataşehir'e geçiş yapabileceğiz. Bunu hep birlikte göreceğiz. Çantam kapalı mı? Ona da bakıyorum bu arada. Evet, kapalı. Ümraniye istikameti yönündeyim arkadaşlar. Dudullu'dan çıktım. Altınşehir bölgesinden. Şimdi Ümraniye'ye geçiyorum. Acaba bir çılgınlık yapıp E beşten mi gitsem? <laughs> Şu an Çakmak yönüne doğru gidiyorum. Burası keskin bir virajdır. Innova lastiklerle gayet iyi virajı alıyorum. Biraz da yatırıyorum tabii bisikleti. Normalde benim bisikletim kırk beş kilometre hızlara çıkıyor. Ama kırk sekiz volt destekli bir batarya olduğu için arkadaşlar kırkları falan görüyor. Evet, şimdi biraz rampa aşağı ineceğiz. Çakmak Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Hayret, bugün burada trafik yok çok fazla. Şaşırdım açıkçası. Aynaları kesiyorum sizle konuşurken. Elektrikli bisiklette dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. En sağ taraftan gidiyorsanız arabaların kapı açmasına çok dikkat edin, olur mu? Nasıl motosikletlerde bu problemliyse bisikletler için de aynı durum geçerli. Motosikletlerle aynı kalkıyorum neredeyse. <laughs> Evet, şuradan hemen gidelim. Ablam kırmızı. Bak yeşil bize yandı. Trafik gerçekten iyi bugün. Çok yoğun değil. Aslında buralar bugün çok yoğun olmalıydı. Şuradan girse miydim? Neyse, vazgeçtim. Şu aralardan gidelim. Bak motor zorlanıyor. Bana bak bir de ben hemen zınk zınk geçiyorum. bin iki yüz elli watt arkadaşlar kullandığım bisiklet. O yüzden böyle tepkimeleri, ani çıkışlarım, buna güveniyorum. iki yüz elli watt olsaydı <laughs> buralarda bunu yapmam çok zordu. Açık söylemek gerekirse. Evet, şurada biraz şu araba sağa atacak kendini. Şu yoğun trafikten çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, sinyal verecek mi? Vermedi. Ben şu aradan hemen sıyrılayım. Abi girecek misin? Evet, birilerinin önüne kırdı abim. Ah abim ah. Bakalım bana şurada paycık var mı? Birazcık pay olsa bana yeter. Evet, şuradan sonra biraz daha genişleyecek. Evet. Genelde burada bir boşluk oluyor. Bakalım kapatmışım. Bir tane araba kapatmış o boşluğu. Yine bizi durduran kırmızı ışık oldu arkadaşlar. Ah, bir tane daha bisiklet gidiyor. X S yirmi beş. Bak tersten gidiyor abim, görüyor musun? Uyanıklık yapıyor orada. Evet, yeşil yandı, gidiyoruz. Şöyle bir kornayla hatırlatma yapalım. Çünkü öndeki abim uyudu biraz. Hadi burası hızlı yanıyor. Hadi. Hadi çabuk. Evet, Akdeniz Caddesi'ne geldik. Buradan sonra yolumuz açık olacak. Şu benim canavarı son hızda kullanayım burada da. Evet, ablam sinyal verdi. Bana bakıyor aynadan, gördüm. Tebrik ederim. Şöyle geçelim. Arkadaşlar elektrikli bisikletle ilgili birkaç bilgi vereyim sizlere. Ee, T-Bike'larla ilgili yine bu ara satışlar çok fazla. Ee, zirve noktasına ulaştı. Her gün bir sekiz dokuz tane T-Bike satışı oluyor. Tabii R K S grubu, App Rider grubundan da oluyor.
Tavsiye ederim arkadaşlar. Güçlü makineler, yedi yüz elli wattlık güce sahip elektrikli bisikletler gerçekten performanslı oluyor. Yokuşları çok daha rahat çıkıyorsunuz. Eğer ilk kez bu videoyu dinleyenler, izleyenler varsa onlara söylüyorum. Eğer hiçbir bisiklet almadıysanız elektrikli bisikletler arasında muhakkak yedi yüz elli watt alın. Şiddetle tavsiye ederim. Çünkü yokuşlarda sorun yaşamıyorsunuz. Evet, burası benim en çok videoları çektiğim, e, yoldur arkadaşlar. Akdeniz Caddesi. Bütün güçlü makinaları, elektrikli bisikletli güçlü makinaları burada test ediyorum. iki bin beş yüz wattlar, üç bin wattlar, bin beş yüz wattlar hepsini test etmiştim burada. Yani buranın benim için önemli bir yeri var. Evet, elektrikli bisiklet satın almak isteyenler arkadaşlar A F M e-Bike'la direkt iletişim kurabilirler. Bazen canlı yayınlar yapıyoruz. Oradan sizin sorularınızı yanıtlıyorum. Ee, ekibimizle, A F M ekibiyle, genelde Muharrem Usta'yla, bazen tek başıma sizin sorularınızı yanıtlıyorum. Ee, canlı yayınları kaçırmayın. Çünkü bizler birçok elektrikli bisiklet, yeni modellerle ilgili sizlere her daim bilgi veriyoruz inceleme tanıtım altında. Bu videodan sonra iki bin wattlık bir cihazımız var. Bunun videosunu çekebilirim sizlere. Arabanın durduğu yere bak ya. İş mi abi bu? Bütün trafiği kilitlemiş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Elektrikli bisikletle ne kadar yol aldım şu ana kadar. Ee, ve keyif ala ala gidiyorsunuz. Düşünsene bir araç kullanıyorsunuz stres olmadan. Ben mesela şu an el gazıyla sürüyorum. Parmak gazıyla daha doğrusu. Şu an Ataşehir'e, Ümraniye'den Ataşehir'e geçiş yapıyorum. Ne kadar sürede geçtiğimi sizlere göstereceğim. Bakın bir su birikintisi. Buradan yavaş geçiyorum. Yani bisikletim de çok kirlensin istemiyorum. Şimdi yavaş moda aldım. Şu lastiklerim kurusun. Hızlanacağım arkadaşlar. Çünkü üstündeki e, ya lastiklerdeki su bisikleti kirletmesin çok fazla diye yavaş geçiyorum. Bu arada önlem amaçlı da yavaşlayabilirsiniz. Ee, böyle kurudan yaşlı bir zemine geldiğinizde kayma riski, fren yaptığınızda düşme riskleri kuvvetli olur, güçlü olur. O yüzden güvenlik açısından da muhakkak kuru yerdeyken freni yapıp oradan frensiz bir şekilde geçebilirsiniz.
Bir zamanlar Toshiba'da çalışırken arkadaşlar her e, sabah sürüş videoları, işten çıkış videoları çekerdim. O kadar keyif alırdım ki hem size böyle anlatmayı. Ya bunlar üç yıl önceki videolar, örnek veriyorum. Ee, takip edenler, en başından beri bizi takip edenler o videoları çok iyi hatırlarlar. İlk elektrikli bisikletimi işe gider gidip gelirken almıştım. Yani e, o kadar keyifli ki arkadaşlar. Hala keyif alıyorum. Bakın üç yıldır elektrikli bisiklet kullanıyorum. Bazı arkadaşlar şey diyor, yani elektrikli bisiklete bu parayı vereceğime giderim motor alırım. <laughs> Bu cümle çok farklı ya. Motosikletin yeri ayrı, elektrikli bisikletin yeri ayrı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Motorun masrafı ve maliyetleri daha fazla. Ya bir kask alıyorsun arkadaşlar gerçekten. Hani kaskı kask için mi alıyorsunuz, güvenlik için mi alıyorsunuz, yoksa ben polisten ceza yemeyeyim mi diye alıyorsanız bunu ikiye ayırın. İyi bir kask alacaksınız arkadaşlar. Gerçekten yirmi beş otuz bin lira, yani orta kalem ee, bir kask alacaksınız, bu fiyatı veriyorsunuz. Üzerine bir giyim, kuşam, işte koruyucu mont falan alayım, dizlik, dirseklik bunları alayım derseniz yine cebinizden bir on bin, on beş bin çıkıyor. E, yakıtı, muayenesi, yedek parçası, bakımı, sigortası derken elektrikli bisiklet mi mantıklı, motor mu? Burada iyi karar verin. Elektrikli bisikletin ne bir ehliyet, ruhsat, plaka, trafiğe tescil, muayenesi, sigortası, bunların hiçbiri yok arkadaşlar. Yani kıyaslama yaparsınız, elektrikli bisiklet daha karlıya geliyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Hem de bedava bir kullanım bana göre. Ve keyifli, psikolojinizi, spor da yapabilirsiniz. Yani elektrikli olması spor yapmanızı engelleyen bir durum değil. Spor modunda sürersiniz, kademenizi düşürürsünüz, sporunuzu yine yaparsınız arkadaşlar. Motorcu abi bana şaşırdı, sessiz ya. Ses gelmiyor. Atağa geçtim ben. Onu bayağı geride bıraktım. Geliyor arkamdan şimdi. Evet, en sağı kullanıyorum. Kontrollü. Videodan bazen çok action gözüküyor değil mi arkadaşlar? Sağ sol aralara giriliyor. <laughs> Öyle değil aslında. Şimdi ben geniş açıdan bakıyorum. Boşlukları görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın burada niye gitmiyorum? Girmiyorum. Aslında girebilirim, geçebilirim. Ama risk. Minibüs en ufak bir sağa kırdığında burada bir problem yaşarım. Ama bak geçeyim. Şöyle yapayım.
Ne yaptı? Aynaya baktı. Beni gördü. O yüzden bulunduğu konumu korudu arkadaşlar. Evet, bu arada Ataşehir'e geldim. Hızlı oldu. Ne kadar sürede geldim? Kaç kilometre yol yaptım? Bunlara bir bakacağım arkadaşlar. Size video kapağında bunları yazacağım. Keyifli bir sürüş oldu. Keyifli bir sohbet oldu. A F M e-bike'ı ilk kez bilenler, Bilgi Bankası'nı ilk defa bilenler, biraz önce geçtiğim motor. <laughs> Ee, bilenler arkadaşlar, elektrikli bisiklet satışlarımız, arıza onarım, garanti başlatma, güçlendirme, modifiye, menzil uzatma gibi işlemler yaptığımızı bilirler. İlk kez izleyenler e, bunları bilin. Zeytinburnu şubemiz bulunuyor, Ataşehir şubemiz bulunuyor. Bu iki yerde servis alanımızdır. Bisiklet satışları da gerçekleştiriliyor ama asıl bisiklet satışımız Üsküdar'dadır. Birçok elektrikli bisikleti orada test ederek satın alma imkanınız oluyor arkadaşlar. Ben şöyle kademe kademe gidiyorum. Gerçekten elektrikli bisiklete trafik yok. Gördüğünüz gibi ve geldim. Arabayla gelmiş olsaydım en az bir kırk dakika sürerdi arkadaşlar bu trafikte. Evet, Ataşehir şubemize geldik. Bakalım videodan süresini çok merak ettim. Geldiğim bisiklette bu arkadaşlar. Bu benim yadigarım, vazgeçemiyorum ondan. Ee, bin iki yüz elli wattlık motor gücü. Arkadaşlar on sekiz dakikada gelmişim buraya. Bilginiz olsun. Bence iyi bir zamanlama. Yaklaşık on kilometre var mıdır buna bakacağım. Bakmadan bir şey demek istemiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar gelecek. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.